Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı sizler için yepyeni paylaşımlarla geldi arkadaşlar. Özge Yağız'ın kız kardeşinin bu paylaşımını herkes çok merak etti. Günün anlam ve önemine uygun olarak baldız topuzumla hazırım söyleyen güzeller güzel oyuncumuzun güzel e, e, güzel ablasının bu muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlere takdim etmek istedim arkadaşlar. Galiba anladığımız kadarıyla bu akşam müjdeli bir haberin e, haberi alacağımıza eminim arkadaşlar. Çünkü Ezgi Yağız'ın bu paylaşımda büyük bir anlam olduğunu eminim ve bu muhteşem görüntülerden sonra sizler için yeni paylaşımlar yapmamı istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.